Muharrem Ayı Duası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Selatu selam da Peygamber Efendimiz'e, ehli beytine ve bütün ashabına olsun. Ey Rabbim, sen ebedi, ezeli, hay, kerim, Hannan, Mennansın. Bu gelen yeni bir yıldır. Ya Rabbi, kovulmuş şeytanın şerrinden bu yıl muhafaza olmayı istiyorum. Ve içimde bana kötülüğü emreden nefsimle mücadelemde senden yardım diliyorum. Beni sana yaklaştıracak meşguliyetleri bana nasip et. Ey celal ve ikram sahibi Rabbim, rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun âline, ashabına ve bütün ehli beytine salat olsun. Muharrem ayının ilk günü bu duanın 3 defa okunması Allah Teala'nın o kimseyi gelecek Muharrem ayına kadar bütün belalardan koruyacağına dair rivayetler bulunmaktadır. Nüzhetül Mecalis kitabında bildirildiğine göre bir kimse böyle derse şeytan biz bu kişiden ümidi kestik der ve Allah Teala ona kendisini sene boyunca koruyacak 2 melek görevlendirir. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde buyurmuştur ki, bir kimse Muharrem ayının ilk günü yani Hicri yılbaşında bu duayı 3 defa okursa Allah-u Teala o kimseyi gelecek Muharrem ayına kadar bütün belalardan emin kılar. Şeyh Şihabüddin Sühreverdi'den menkuldür ki şöyle rivayet etmiştir. Her kim bu duayı aşure günü 3 kere okursa ölümden de emin kılınır. Zira o sene ölümü mukadder olan kimseye bu duayı bu veçile okumak nasip olmaz demiştir. Muharrem ayı ilahi bereket ve feyzin, Rabbani ihsan ve keremin coştuğu ve bollaştığı bir aydır. Böylesine güzel bir aya girmenin sevinci ve mutluluğu ile Hicri yılbaşınızı tebrik eder, hayırlara vesile olmasını.
Araplar İbrahim Aleyhisselam'dan beri Arabi ayları kullanmışlardır. İslamiyet'ten önce fil vakasını başlangıç kabul etmişler ve seneleri buna göre saymaya başlamışlardı. Hicretle beraber başlangıç değişmiş ve her senedeki en mühim hadisenin ismiyle anılmaya başlamıştı. Fakat bu şekildeki tatbikat bazı tarih karışıklıklarına sebep olduğu için Halife Hazreti Ömer zamanında hicretin 17. yılında alınan bir kararla hicretin olduğu sene birinci sene olmak ve o senenin Muharrem ayı başlangıç kabul edilmek suretiyle bu tarih tespit edildi. İşte Hicri, kameri tarih bu tarihtir. Peygamberimizin Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicretinin başlangıç kabul edildiği tarihe seneye Hicri yıl denir. Burada ayın hareketi esas tutulduğu için buna Hicri kameri sene veya sene-i kameriye denir. Hicri sene de miladi ve Rumi tarihler gibi 12 ay esasına dayanır ve Muharrem ayı ile başlar. Zilhicce ile sona erer. Ayların isimleri şunlardır: Muharrem, Safer, Rabiül Evvel, Rabiül Ahir, Cemazil Evvel, Cemazil Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade ve Zilhicce. Hicri senenin kabulünden beri asırlardır İslam aleminde bir Muharrem sene başı olarak kabul edilmiştir. Hristiyanlığın aslında bulunmayan fakat sonradan kabul edilen yılbaşı günü onlara ait özel bir gündür. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam 53 yaşındayken Medine'ye hicret etti. Bir hafta yolculuk yapıp miladi Eylül ayının 20. ve Rabiül Evvel'in 8. pazartesi günü Medine yakınındaki Küba köyüne vardılar. Eylül'ün 23. günü de burada geçirip Cuma günü Medine'ye girdiler. Bu seneki Muharrem ayının 1. günü, yani hicretten 66 gün evvel Müslümanların Hicri kameri sene başlangıcı oldu. Bu da tarihçilere göre miladın 622. yılındaydı. Temmuz ayının 16. Cuma gününe rastladığı Ahmet Ziya Bey'in Kozmografya kitabında yazılıdır. Küba köyüne ayak bastığı 20 Eylül günü Müslümanların yılbaşısı yani Hicri sene başlangıcıdır. 20 Eylül gününü başlangıç kabul eden güneş yılına da Hicri Şemsi yıl denir. Peygamber Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur: Bir kimse Muharrem ayının ilk günü yani Hicri yılbaşında Demin okumuş olduğumuz duayı 3 defa okursa Allah Teala'nın o kimseyi gelecek Muharrem ayına kadar bütün belalardan emin kılacağına dairdir. Yine Şeyh Şihabüddin Sühreverdi'den rivayet edilmiştir ki her kim bu duayı Aşure günü 3 kere okursa ölümden de emin kılınır. Zira o sene ölümü mukadder olan kimseye bu duayı bu veçile okumak nasip olmaz.